Eğer bana küfür eden varsa oralarda, bana bir yazı yazanlar olursa onu ben fuck koyarım, tamam mı? You motherfucker. You can't talk to me like that.
Ben meşhurum, agam ise gayri. En iyisi kim? Bitch I might be. Tanerim yaptı yine Uzo type B. İçerim su, içmem iced tea. In my white tee. Yep.
Ooh, Kiki, do you love me? If you love me, kavuşturur Rabbim.
Tanrım affet, aşıyorum haddi. Ama gelişiyorum maddi olarak.
Ayağım bereketli. Çok konuştun agam, seni elek etti. Ellerim bereketli. Çok bla bla agam, seni melek etti.
Ben meşhurum, agam ise gayri. En iyisi kim? Bitch I might be. Tanerim yaptı yine Uzo type B. İçerim su, içmem iced tea. In my white tee.
Uzo muhteşem gibi Gatsby. Uludağ boy, evet seviyorum prestij. İstiyorum boynuma bu Gatsby.
Uludağ Boys.
Evet, rüzgar gibi esti. Bol jean bol. Elde zaman zingo. Dedim nasıl? Kankam dedi ama zing bro. Money boy drip drop. Gucci flip flop. Her şey king size çünkü Uzo big boy.
Ben meşhurum, agam ise gayri. En iyisi kim? Bitch I might be. Tanerim yaptı yine Uzo type B. İçerim su, içmem iced tea. In my white tee.